Evet, çok ön yargılı davrananlar oluyor. Alman bir çocuk olduğundan Almanlar da ön yargılı davranabiliyor. Türkler de ön yargılı davranabiliyor. Veya sorular geliyor. Neden bir Türk çocuğu değil? Almanlardan sorular geliyor. Neden Alman çocuğu? Biz de her zaman diyoruz, yardıma muhtaç olan insanların Türk veya Alman veya herhangi bir dinden olmasına gerek yok. Suya düşen bir insana sormuyorsun seni kurtaracağım fakat hangi ülkedesin diye. O mesela çocuklarımı çok rahatsız ediyor böyle ön yargılı davranmaları. Onun için bütün topluma ön yargılı olmadan sohbet edelim, birbirimizden konuşalım, birbirimizden diyaloğa girelim, birbirimizi anlamaya çalışalım. En önemlisi konuşmak, konuşarak anlaşmak. Allah bize çocuklarımızı emanet olarak veriyor. Fakat ben onu şöyle görüyorum, o bizim için emanetin bir emaneti gibi, daha çok bir emanet, daha çok bir sorumluluk. Çocuklar problemli geliyor zaten, psikolojik veya travmatiziyet geliyorlar. Arkalarında bir çantaları, bir yükleri oluyor. O çantasının içinden sürpriz olarak hangi dertler, hangi problemler çıkacak o belli olmuyor. O çocuğun arkasında hangi aileler var, ailelerin hangi hastalıkları var belli olmuyor. Sadece işte ay ben de bir çocuk alsam mı kiyle yola çıkıyorlar. Ama o küçücük örtünün altında neler çıkabileceğinin farkında olmuyorlar. Ben her zaman diliyorum ki bilinçlensinler, kendilerini konsolosluklar mesela bilgi akşamları veriyor, Informationsabende veriyor veya broşürler veriyorlar. Hiçbir şey yapamıyorlarsa kendilerine mesela çocuk psikolojisi seminerleri oluyor, oraya gitsinler, öyle geliştirsinler. Evlerine alamıyorlarsa, mesela Allah'a çok şükür benim yardıma ihtiyacım yok. Fakat koruyucu aile olup da yardıma ihtiyacı olan aileler oluyor. Kendi çocukları artı o koruduğu çocukların problemleri oluyor. Oraya gözlerini açıp o ailelere el uzatsınlar. Belki bir yanına alıp bir gezmeye götürsünler. Yani ön yargılı olup dedikodu yapıp da insanları kendilerinden uzaklaştıracağına, bugün seni yorgun gördüm, bir konuda yardım edebilir miyim diye hafif kalplerini birbirlerine açmalarını isterim tabii ki.